Geldik. Bizim işimiz gücümüz, bir ailemiz yok mu da buraya geldik peki? Bizi buraya gelmek zorunda bırakan bir bakan var, bu yüzden geldik. Bakanlığın önü göreve geldiğinizden beri eylem alanına döndü. Özel okulda sefalet içinde çalışanlar geliyor. Sağır olmuşsunuz çünkü patronların dostu, öğretmenin düşmanısınız. Ek atama bekleyenler geliyor, ek atama vermem, gidin A G S çalışın diyorsunuz. Siz Türkiye otuzuncusu olmak nedir bilir misiniz? Dibe çöken atamalarda ders çalışmaya heves mi bıraktınız? Proje okullarında çalışan öğretmenler buraya geldi. Birkaç sendikadan öğretmenler alıp eğitim emekçilerini okullardan gönderdiniz. Kasım'dan beri Milli Eğitim'in önüne geliyoruz. Bizimle aylarca yüzleşmediniz. Ocak ayının sonunda bir yapay görüşme yaptınız. Görüşmelerde belgeleri gösterdiğinizde masadan kalkıp gitmeye çalıştınız. Yüzde yüz haklı olsanız da yapacak bir şeyim yok dediniz. Görüşen diğer gruba da yalanlar söyleyerek gönderdiniz. Şimdi ise bakanlık görüşme kanallarını kapattı. Bakanın sadece kendisi değil, yanındakiler de dinden imandan bahsedip yalan söylüyor. Sizler de eğer biraz vicdan varsa istifa edersiniz. Mülakatları beceremediniz. Mülakat eşittir kayırmacılıktır. Mülakat komisyonunun o günkü tavırlarının subjektif şekilde yansımasıdır. Madem bizim mülakatlarımızda sorun yoktu, niye yirmi yedide yapılan mülakatları Ahmet Hamdi Tanpınar'ın eserinden esinlenip beş ile indirdiniz? Ayrıca branş bazında mülakatlar tek ilde yapılacak. Bizlerin şehirsel kayırmacılıkla, apaçık hırsızlıkla atama hakkımızın çalındığı ortadadır. Şehirsel kayırmacılığın en büyük kanıtı sizin memleketiniz Erzurum'dur. Mülakata kim girdiyse atamışsınız. Kütükte tortum, Horasan yazarsa bendensin diyerek atadınız. Sırf Artvin'de geldi diye sosyal bilgilerde tek kişiyi elediniz. Koskoca Bursa'dan gelip Ankara'da yüksek yargıda tanıdığı olup mülakata girmeye gelen kontenjan dışı atandı. Bunun neresi akla mantığa sığıyor? Şimdi ba-
Yusuf Tekin istifa! Yusuf Tekin istifa! Yusuf Tekin istifa! Yusuf Tekin istifa! Yusuf Tekin istifa!
Şimdi bazı branşlarda kimler mülakata girse elenirdi, bunları açıklayacağım. Bursa'da Türk Dili ve Edebiyatı branşında Namık Kemal mülakata girse eleyecektiniz. Çünkü yuvarlama ile hepsini elediniz. İstanbul'da coğrafya branşında Evliya Çelebi gelse eleyecektiniz. Konya'da din kültüründe Ebu Suud Efendi girse eleyecektiniz. Balıkesir'de P D R branşında Freud gelse eleyecektiniz. İstanbul'da Mehmet Kaplan gelse Türkçe branşında elenecekti.
Çok güzel bu ya.
Hangi mülakatlarda, hani yuvar, e, mülakatlarda yuvarlama olmayacaktı Yusuf Tekin? Hani şehirler arası puanlama farkı televizyonlara çıkıp dediğiniz gibi olmayacaktı. Buna da, e, buna dayanak olarak da cevap anahtarı olacak, takdir hakkı olmayacak diye söylediniz. Mahkemelere sizin savunmanızda takdir hakkı olduğu yazıyor.
İstanbul, Erzurum'da girmedik, İstanbul'da eğlendik. Erzurum'da girmedik, İstanbul'da eğlendik. Erzurum'da girmedik, İstanbul'da eğlendik.
Mülakatlarda ne cevap anahtarı var, ne kamera incelemesi var. Mülakatları yapana kadar aylarca kamuoyuna egonuz yüzünden yalan söylediniz. Öğretmenlere terörist diyen, megaloman diyen, bağıran, bacım gibi köy ağzıyla hitap eden, kendileri de atanamadığı için polis olan öğretmenlerle karşı karşıya getiren, korkudan bakanlığının önünü askeri kışlaya döndüren, kaldırımlardan halkın geçmesini bile engelleyen bakan olur mu? Bakanlıkta çalışanlar, ben hayatımda diğer bakanlar döneminde kapıya hakkını aramaya gelen insanlar görmedim dedi. Ne Nimet Çubukçu, ne Hüseyin Çelik döneminde mülakat denilen hırsızlık yoktu. Mahmut Özer ve Ziya Selçuk döneminde yuvarlama yapılarak adalet sağlandı. Kimse Ankara'ya hakkını aramaya gelmedi. Mahmut Özer'le görüştüğümüzde benim dönemimde kimse hakkım yenildi diye bizlere gelmedi dedi. Yusuf Tekin demek hak yemek demek. İnanç din kavramlarının arkasına sığınmak demek. Torpil demektir. Bir gecede kişiye özel kararnameyle rektör olan birinin emekten anlaması beklenemez. Görüştüğümüz milletvekilleri sorunumuzu anlatınca bakan bize böyle anlatmadı diyor. Arkada yol arkadaşlarınıza bile ne yalanlar söylediniz Yusuf Tekin. Sizin koltuğunuz bin altı yüz öğret-, bin altı yüz on bir öğretmenden değerli değil. Bizi susturmaya asla gücünüz yetmeyecek. Elenen tüm öğretmenler atanana kadar haklı mücadelemiz sürecek.
Mülakat kalkmadı, emeğimiz çalındı. Mülakat kalkmadı, emeğimiz çalındı. Mülakat kalkmadı, emeğimiz çalındı.